Türkiye'de yaklaşık on yedi bin çeşit pizza var. Bir kahve zincirinin sunduğu seçeneklerle seksen bin farklı kahve yaratılabiliyor. Kişiye özel kıyafetler sunan firmaların sayısı hızla artıyor. Her konuda ihtiyaçlarımızı kişiselleştirebiliyoruz. Peki ya sigortanız? Allianz Modüler Sağlık Sigortası'yla poliçenizi kendi istek ve ihtiyaçlarınıza göre şekillendirebilirsiniz. Yatarak tedavi modülümüzle ameliyat, yatış, tıbbi gözlem, kemoterapi, radyoterapi, diyaliz ve tetkiklerin yanı sıra ambulans hizmetlerine ulaşır, ayakta tedaviniz olmasa dahi yılda üç kez doktor muayenesi olabilir, sağlık kontrolünden geçebilir, mamografi ve P S A kontrollerinizi yaptırabilirsiniz. Ayakta tedavi modülümüzle doktor muayeneleri, ilaç ve aşılar, fizik tedavi ve rehabilitasyon, tetkik ve tanı yöntemlerini poliçenize ekleyebilirsiniz. Normal doğum, sezeryan, rutin kontroller ve yeni doğan paketi ekleyebileceğiniz doğum modülüyle bebeğinizi de doğduğu andan itibaren ömür boyu yenileme garantisiyle Allianz bebeği olarak güvence altına alabilirsiniz. Diş ve gözlük modülümüzle diş tedavileriniz, gözlük ve lensleriniz kapsama alınır. Check-up, gündelik ameliyat, hastalık tazminatı ve suit oda, ikinci görüş, eve nakil gibi hizmetleri karşılayan ek hizmetler modülüyle de artık ihtiyacınız olan her hizmet için bir seçeneğiniz var. Modüllerinizi seçtikten sonra anlaşmalı kurum ağlarımızdan size en uygun olanı belirleyebilir, limitlerinizi, ödeme yüzdelerinizi ve muafiyetlerinizi istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Yemeğiniz, kahveniz, kıyafetleriniz gibi sağlık sigortanızın da size özel olmasını istiyorsanız hemen bir Allianz acentesine veya anlaşmalı banka şubelerine giderek ya da allianz nokta com nokta tr adresine tıklayarak Allianz Modüler Sağlık Sigortası hakkında detaylı bilgi alın. Allianz seninle.